Evet, selamlar arkadaşlar. Bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz tekrardan. Güzel. Thompson. U M P. Hop. Nice. Güzel. <clears throat> Tepede adam var mı? Yok gibi ya. Ama yine de belli olmaz ya. Şimdi bir yerden çıkıp sıkarlar. Aha, üst seviye yelek. Güzel. Kask alalım yine. Hop. Şimdi şuradan bir enerji basalım. Şimdi hemen bir üste çıkmayı deneyelim bakalım. Ne oluyor lan? Ayak sesi var. Aa. Tamam. Bu da öldü. Ne oluyor oğlum? Ha, tepede çatışıyorlarmış. Buradan bakılabiliyordu ya. Lan burada delik yokmuş. Ha, şurada vardı. Pardon, karıştırdım ya. Ne yapıyor la bu? Önüme atladı. Bir tane daha var bak. Göster oğlum. Göster. Abi ya. Neyse deneyelim. Diğeri nerede oğlum? Aa, gördüm seni. Ya oradan nasıl vurabiliyorsun beni? Lan adamlara bak.
Aha. Gördüm onu da. Yattan aşağıya. Kanka neden öldürmeyeyim? Neden? Ne yapayım yani? Mecbur öldüreceğim. Öyle şey mi var? La adam gel. Oğlum ne oluyor lan? Adamların hepsi üstüme üstüme geliyor. Ama bunlar atlayabilirler buraya. Evet. Var mı güzel bir şey? Yok bunda da. Okey. Okey. Bizden başka kimse kalmadı herhalde. Bunlar şimdi robotu açmışlar mı acaba ya? Ha, robotu daha açmamışlar. Okey. Hemen Meka'yı çağıralım abi. Okey. Aha, bir üç x daha buldum şansa bak. Aha, kaskımızı yeniledik. Şimdi gereksizler neler? El bombası da kullanmıyorum pek ya. At onu da abi. Nice. Son beş saniye kaldı. Hadi ya. <clears throat> Şimdi robot geliyor. Okey. Aha. M G'ye hayır diyemem.
Oğlum bu drop, diğer droplar nerede lan? İki tane drop ne alaka? Hadi bakayım. üç, iki, bir. Şimdi kalkış yapalım abi. Alan bu taraf. Şimdi bir güzelce drop kovalanır ya. Aynen Pochinki tarafında zaten. Aa, adam var. Lan şansa bak ya. Ulan o kadar sık ölmesen geldi. Keşke onu tutsaydım robotla da ama tutamazdım ya. Bu sefer aracın üstündeydi. Kaçardı gene. Nereye gitti bu ya? Neyse. Biz de drop'a yaklaşmışız zaten. Aa. Önümde kapışma var. Aa, adam var. Aha. Sen şimdi boku yedin işte ama. Güzel. Adam geliyor. Lan adam uçuyor. Onu yakalayamıyoruz mu ya?
İçeride o. Lan. Yat aşağıya. Aa. Gel. Nice. Burayı da temizledik. Lan. Şimdi diğerleri nerede acaba ya? Bu da öldü. Abi enerji basalım. Enerji hiç kalmamış ya. Lan hayır hayır hayır. Lan bir tane daha geliyor. Lanet olsun. Abi kaçmam lazım. Hepsi beraber geliyor. Hayır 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 hayır. Lan çabuk kaç. Abi deli gibi beni arıyorlar. Vallahi deli gibi. Ben bunları tek düşürmem lazım benim. Bunları ayrı ayrı ellemem lazım. Bir anda hepsi üstüme gelirse ölürüm çünkü. Hı. Şimdi aa bir tane daha robot var lan orada. Abi burası bayağı bir karıştı. Ne oluyor oğlum? Herkes buraya geldi lan. Oğlum her yer adam. Lan ne oluyor? Ping girdi. Lan tam zamanda ping girdi yemin ediyorum. Yapma bunu ya. Diğeri orada. Ne yapıyor oğlum bunlar ya? Ya bu kadar korkak oynamayın. Aha. Diğeri gitti.
Abi ya diğeri de tepede ya. Bu nereye atıyor lan bu bombayı? Bomba yok muydu bende ya? Var. Bir tane. Lan oha, benim cana bak. Abi hepsi mi buraya geliyor? Ben anlamadım ki. Lanet olsun. Ben var ya adama çok uyuz oldum. Yemin ederim çok uyuz oldum adama. Bir can basayım da. yedi altmış iki lazım bize de. Oğlum her yerimde adam mı var? Ne oluyor ya? Çok kötü kasıyor ya. Bak ayak sesi var. Aa. Gideceğim oraya. Geliyor ya, direkt geliyor. Allah'ım robot da var ya. Ne kadar dayanıklı bir robotmuş, ben anlamadım. Aha. Deli gibi koruyorlar var ya adamını. Lan. Geldi. Geldi. Hayır ya. Abi çok kötü yakalandım. Çok kötü. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bazen işte arada böyle olmuyor yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Görüşürüz.